Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Kaçak timimiz hazır. Action üzerine action yaşayacağız. Öyle bir gün olacak. En başta söyleyeyim, videolarımıza like atmayı unutuyorsunuz. 6-7 bin kişi izliyor. Anca 200-250 kişi like atıyor. Bu izleyenlerin hiç mi beğenen olmuyor arasında arkadaşlar? %10'u beğense 600 beğeni eder, 600 like eder. %10'u da mı beğenmiyor? Ben bunu merak ediyorum. Videolarımıza like atarak beğendiğinizi, izlediğinizi, takdir ettiğinizi belirtebilirsiniz. Yorumları bir nebze anlayabiliyorum. Yazmak istemiyor olabilirsiniz, zaman ayırmak istemiyor olabilirsiniz ama o güzel parmaklarına like butonuna bir kere dokunmanız yeterli oluyor. Sizlerden ricam videolarımıza like atmanız. Şükrü de kuşlarını uçuruyor. Yazdan kalan güzel bir gün. Bakalım bugün nasıl bir actionlar yaşayacağız. Ziyaretçilerimiz olacak. Büyük ihtimalle gelecekler, haber verecekler. Onlarla da bir video yapacağız. Sönmez arkadaşım gelecek. Bir arkadaşıyla beraber daha önce gelmişti. Anda kaçak. Dolapçı. Şükrü'nün kuşlarına karıştı. Hadi gözüm. Başkasının mı? Yani illaki başkasının olacak da yakında uçuran birini bilmiyorum. Tanımıyorum kuşları. Aliler olsa tanır da. Hah, bunu aldık. Kuşlar içeri giriyor. Arkadaşlar action yok diye aşağı iniyordum. Baktım Şükrü aşağıdan bağırıyor. Gelme gelme ben geliyorum. Yine bir koli kuş almış gelmiş ama acemi kuşları getirdim diyor. Hayırdır Şükrü?
Takımları buraya salacağım.
Nasıl buraya salacağım?
Aha. Açlar karnını doyursunlar.
Ha, oğlum burası aşhane mi lan?
Hayır, beleşçiyi ayırdık ya.
Beleşçinin yerine bunlar mı yemiyor? Arkadaşlar adama bak, kuşları yem yesin diye getirip bizim kümese atıyorlar. Ama şu an kümeste yem var galiba. Var. Ali öyle bir yemliyor ki özellikle diyoruz ki üstüne basa basa hafta sonları akşamları az ver biraz.
Tanıdın mı?
Tanıdım.
Nereye gitti o?
Şurada suyun yanında.
Heh. Arkadaşlar şunu burada yakaladık. Şükrü küplemişti bizden.
Ne alakası var ya?
Biz Urfa güllüsü dedik ama Urfa güllüsü değilmiş. Yine neydi, ne demişti?
Kara güllü, üç çekli.
Kara güllü demişlerdi. Onu da uçurmaya başlamış.
İki sağda bir tepede.
Ne yapacaksın şimdi getirdin?
Yok burada
Daha var mı orada?
daha çok var.
Bugün saldık ya, o zaman salırdık oradan.
Yok şey, onlar oradan salınacak kuş değil. Bu sarı kanat bango var ya.
Burada ilk antrenmanlarını yapacaklar yani.
Bu normalinde dişiyim dedi. Eş aldı sözde.
Şimdi kendi mi söyledi?
Ondan sonra bir baktım erkeği dövüyor. Guldur guldur ötmeye başladı. Muhtemelen vazgeçti dişilikten. Erkeğin muhabbetine giriyor.
<laughs> Böyle şey mi var, vazgeçti.
Var var. Var.
Oğlum cinsiyetini kuş nasıl değiştirsin?
Hayır, önce eş alıyor, ondan sonra değişiyor.
Şey olabilir, feminist.
Ben bilmem. <laughs> Sarı kanattan ya bunu eş vuracağız. Sizdeki sarı kanat var ya.
He, olur olur.
Ne? Buraya bırakacağım kuşu.
Bana ne arkadaşım?
Bak beyaz mardin oraya attı. Bir tane beyaz mardin attı oraya. Benim beyaz mardin gitmiş olmasın sakın.
Valla kuşları sen biliyorsun. Ben
Az önce eniştem bayağı bir sopa vurdu çünkü.
kendi kuşlarımı kaçak diye yakalayan bir adamım ben.
<laughs> Şeye. Yok eniştem güzel sopa vurdu bu sefer. Hepsini kaldırdı.
Şükrü'nün meşhur sopacı eniştesi.
Şimdi sarıya bu hala şeylik yaparsa bunu vuracağız. Neyi düşünüyor?
Bakalım kısmet nasip. Aa, seninkini dövüyor bizimkiler.
Ha olmazsa
Yetmiyor, yetmiyor senin kuş da onlara ortak oldu. Senin kuş öttü şimdi attığına.
hangisi? Dur bakayım. Benim kuş mu öttü?
Ha, yukarıdaki.
O pal zaten. Onunla o eş bak.
Tamam, eşini ötüyor işte.
Turuncu klips var. Bir saniye. Yok. Tamam, onunla o eş. Normalde eşti ama kümeste aynı follukta değiller. Yanına gittiği zaman da dişinin yanına dişi dövüyor onu.
Yıldızları uyuşmamıştır.
Bilmiyorum artık
Başka bir şeyle.
kıskançlık mı yaptı? Ne yaptı? Trip mi atıyor? Ha, o olmasa buna vuracağız.
Bak hayvanları aç bırakmış. Hayvan kendini nasıl yeme vurdu.
O bizim Murat'ın nikahındayken bunun dişisi kaçtıydı ya.
Ha.
Ali hani uğraştık dedi, sinek dedi falan. Bunu bırakacağım. O sarı kanattan eş vurmaya. Ne?
Bunu.
Evet.
Ne alaka?
Sarı kanattan eş olsun. O dişiymiş. Kanat bangoya.
Tamam da kanat mı istiyor?
Ben istemiyorum ya.
Yavruları ne çıkacak?
Kuşu getirdim.
Yavruları ne çıkacak?
Ben ne bileyim.
Öyle.
Ahmet Yurtseven yorum yapar. Sıkıntı yok. <laughs> Nasıl?
Ahmet'in söylediği kuşlar bunlar değil ki.
Tamam değil de o sarı kanada bu gider. Başka ne gidecek? Bak bakayım orada hangisi gidecek başka.
Ben anlamam.
Şey nerede? Ali nerede?
Ali bir 15-20 dakika oluyor, aşağı indi sessiz sakin. Ben de inecektim. Dedim işte ise videoları editleyeyim.
Ha.
Postayı da getirdim.
Postayı da getirdim evet. Kaçmayan bir bu kaldı. Belki kaçar.
Kaçıracaksın mı? İyi, kaçıralım hadi.
Dün kaç tane kaçırdım? Yavrular da ölecek. Şimdi altındaki yavrulara ben bakacağım. Bakamazsam ne olacak?
Oğlum sen de zorlama böyle, uçurma.
Niye? Zorlamadım ki dün.
Yavrusu olanları uçurma en azından.
Ayağının bir tane uçmayan kuştu. Kovaladığım halde, elimle attığım halde uçmayan kuştu. Kadını bir halı silkeledi, bomba atıldı sanki.
Ama kaçtı.
Çil yavrusu gibi dağıldılar. Kaldırayım mı?
Onu da içine atmayacaksın.
Bunu atayım mı? Hadi onu da at.
İyi hadi bakalım. Daha var orada.
O, hayır. Şimdi uzaklaşırlarsa pek dolaşırlarken yanına atalım diye.
Ha, onu garanti attın onu. Vay vay. Çakal ya. Bu çocuk harbi çakal.
Oldu ki bulamadı. Ne yapacak?
Her şeyi düşünüyor ha. Hadi bakayım.
Kovuyorum hepsini dışarıya. Az uzakta dur. Bakayım çıktıkları gibi girecekler mi, kalacaklar mı?
Arkadaşlar Şükrü kuşlarını antrenman yapmak için buraya getirdi. Hani öyle iddialı middialı değil. Sabah iddialısını yaptık. Bu videodan önce gelecek.
Kalan oldu mu, giden oldu mu?
Kalan oldu da gidenleri takip edemedim.
Giden yok ki.
Yeni gidiyorlar.
Ha, bir tane gitmiş.
Daha yeni gidiyor.
Derken diğerleri de gitti. Kaç oldu?
Burada kaldı mı? Yok.
5 tanesi.
Ha, yerde kalan var.
Var var. Urfa Gül.
Başka da görmedim ben. Var mı başka?
O da gitsin bari ya. Şimdi tek kaldı o. Hadi git, hadi git.
Burayı hatırladı, gitmiyor.
Aynen.
Diyor ki beni diyor burada yakalamışlardı.
Helal yemini yediydi ya.
Evet. Aha da kaçtı. <laughs>
Yok, benimkiler hala turda ya. Alır şimdi aşağıya bak. Şimdi gördüyse aynen. Gördün mü?
İyi, bunlar da alıştılar Şükrü. Yavaş yavaş uzaktan salmaya başlarsın. Arkadaşlar Şükrü'nün öyle bir huyu var. Bir yere gidecek ya, alır kuşları yanına. İşte gider uzaktan, işte uzaktan dedim 1 kilometreden falan gider salır.
Tanıdı çatıyı gördün mü?
Başka bir gün işte 1,5 kilometreden salır. Bu baskaları, bangoları zaten özellikle bu bangoları, kanat bangoları besliyor.
Öyle öyle kuşları çevreye alıştırıyor. Güzel bir şey aslında. Ama yine de kuşları kaçıyor, bilmiyorum. O alıştırmadığın kuşlardı değil mi? Uçmayan kuşların kaçıyor zaten.
Hayır zaten dün kaçan posta öyle şey hiç uçmayan kuştu.
Evet, Şükrücüğüm de antrenmanını yaptı.
Bunlara gerek kalmadı abi. Salayım bunları.
Onlar da yere basacak mı diye sal bak. Kutuyu elinle değil. Kutuyu aç şöyle şuraya bırak.
Niye?
Yere bırak. Bakayım ne yapacaklar.
Kutuyu mu bırakayım?
Kutuyu açık halde şuraya bıraksana.
Bunu salmayacağım zaten. Eş vuracağız ya bunu.
Ha.
Bunu salmayacağım.
Kaç tane var orada?
İki.
Ha.
Bunu salmayacağım.
Tamam, aç ağzını, aç ağzını. Kendi hallerine bırak.
Deprem Parkı'ndan saldığımız işte bu.
He. Ama şampiyon olamadılar. Posta olmasına rağmen bizim Bango'ya yenildiler.
O dişi posta nikah salonunu oradan saldığımda 4 saat sonra geldi.
<laughs> Yok.
Orada bayağı takıldı o.
Yürüyerek gelse <laughs> 2 dakika.
Otostop çekmiş ya, hani şey gibi. Recep İvedik bir sahnesinde var ya hani, Antalya kaç kilometre diyor, 30 kilometre, ters istikamete gidiyor. 40 kilometre oldu hala gelmedik, bu muhabbet oluyor yani. İyi de ben o tarafa gitmiyorum gidiyor ya. Bu da ters tarafa gitmiş. Bak o beyaz kalktı gidiyor. Caner'in üst tarafından aşağı doğru gidiyor şu an.
Belki Caner'in kuşudur.
Yok ya hayır, kuş o taraftaydı dedim ya sana, arkadan geldi oraya attı diye.
Gerçi Caner kapalı.
Oradan da çıktı o tarafa gitti. Sen kaçak yok diyorsun ama maşallah.
Valla radar gibisiniz ha.
Altımızdan geçiyor kaçaklar, altımızdan. Hayırdır siz çıkmayacak mısınız bugün?
İşte ben bunu görmek istedim bak.
İyi çıkmasın. Hayır kuş elimde kalmış. Yapabiliyor muyum? Şey yapalım. Hakan oradan salalım bunu.
Gelmezler ki senin kuşlar. En uzak saldığın yer neresi?
Nikah salonu.
He, nikah salonu illa bizim buranın bir farkı yok ki.
Şeyde atış alana yolladıydım da atış alanı nereden sallar tanımıyorum. Kuşçular Kulübü'nün biraz ilerisinden saldık diyorlar ama.
Ha. Hakan'ın iki postasını saldım. Videosunu bugün paylaşacağım. Bu videodan önce izleyeceksiniz. Oradan aldım getirdim. Bizim buradan saldım bir çift postasını. Daha önce tekini salmıştım. O zaman eşi yoktu.
He.
Sonucu videoda. <laughs>
Bakarız ya, sıkıntı yok.
Senin için sıkıntı yok. Sen izliyorsun zaten. İzlemeyen arkadaşlar için. Evet arkadaşlar, Şükrü geldi.
Sedat çorba yaptı.
Evet, Sedat arkadaşımız da orada uçurdu.
Oo.
Bakalım nasıl bir actionlar daha yaşayacağız. Biz buradayız.
Mandalina mı?
Şimdilik sizlerle görüşmek üzere. Sizlere mandalina atıyor kuşlara. Bak bak bak.
Ama bizim çatıya anca düştü.
Yetiştiremedin ki oğlum.
<laughs>
Oraya nasıl mandalinayı götüreceksin, atacaksın sen dilimini.
Bütün olsa rahat gidiyor. Bütün olsa rahat atarım.
Millet akıl deli hasret, biz akıllı hasretiz.
Aha havada kuşu vurdum.
Kuş düştü.
Çaparı vurdum.
Kuş düştü.
<laughs> Ağır çekimde izle onu. Çaparı havada vurdum.
Evet arkadaşlar. Başka bir çılgın videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.
Gel gel. Sana eş getirdim gel.
Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.